Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer Emekçiye bütçe, değil, emekçiye bütçe, savaşa değil, emekçiye bütçe.
Her bir şey her
Gelecek.
İlerideki arama noktasının varlığı yüzünden meydana giremiyoruz. O yüzden o yüzden de yettiğince Tertip Komitesi Başkanı olarak, Sayın İl Milletvekilimiz olarak ve Petrol İş Sendikası'nın Genel Merkez Yöneticisi Nimetullah Başkan'ın da araba, ara, aramızda bulunduğu üç arkadaş sizlere hitap etmeye çalışacağız. Öncelikle değerli dostlar, Yiğit Batman emekçisi, saygıdeğer halkımız, başta örgütün Petrol İşi olmak üzere Tertip Komitesi'nin diğer bileşenleri olarak bir Mayıs'ınızı kutluyor. Bu direngen duruşunuz için hepinize teşekkür ediyorum.
Için, bütün yoksulları için, bütün ezilenleri için bu ülkede yaşayan bütün Türkler, Kürtler, Araplar, Ermeniler, Süryaniler, Lazlar için önemlidir. Sünniler, Hristiyanlar için de önemlidir. Çünkü bir Mayıs aynen Nevroz gibi Kürtlerin ve tüm Orta Doğu halklarının ortak bayramı olan Nevroz gibi halkların bağrından, halkların yüreğinden doğmuş bir bayramdır. Bu alanı dolduran herkes bilir ki Nevroz Demirci Kava'nın geliyor. Halkın kurtuluşunu simgeliyor. E, kahrolsun Dehak derler. Değerli işte bir Mayıslarımız da böyle ezilen halkların uluslararası birlik, tarihteki Demirci Kava işçi sınıfıdır, emekçi halkımızdır. KESK üyesidir, kamu çalışanıdır, tekel işçisidir, sanayide çalışan çıraktır, iş yeri özelleştirilen tek gördük tarihte. Arkadaşlar, zalim de zalim Dehak bugün halkların tepesine bomba yağdıran Amerika'dır, Fransa'dır, İngiltere'dir. Zalim Dehaklar bugün kendi halkını bombalayan, köylerini yakan, vatandaşlarına karşı faili belli cinayetler işleyen zihniyetlerdir. Demokrasi getireceğiz diye sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nü kimse bize vermedi. Halkların Kurtuluş Bayramı Nevroz'u kimse bize vermedi. bir Mayıs'ı da hiç kimse bize vermedi. Biz onu kendimiz aldık, kendimiz var ettik. bir Mayıs'ı yaratan, bir Mayıs'ı bizzat emekçilere, ezilen halklara armağan edenler burada karşımızda gördüğümüz sizlersiniz. Sizler karşımızda gördüğümüz kadınlar, gençler, yaşlılar, arkadaşlar, emekliler, emekliler. Başörtüsü diye, türban diye geldiler. Sorun ortada duruyor. Kürt sorunu dediler, dediklerini hemen unuttular. Bu ülkenin en şoven kesimleriyle kol kola girmekten utanmadılar. İşsizlik diye geldiler. Geldiklerinde yüzde dört, yüzde beş olan işsizlik şimdi yüzde on, yüzde on bir oldu. Çıkın sokaklara bakın. Her yer işsiz, her yer sefaletle dolu. İrade olarak seçtiğiniz yüzlerce arkadaşımızı sorgusuz, sualsiz ve mahkemesiz zindanlara tıktılar. Barajlar dediler, aldığı kararla halklar arasında Tesis edilmeye çalışılan Kürt halkının temsilcilerinin yıllarca büyük bedeller ödemek uğruna barışı, özgürlüğü tesis etmek uğruna harcadığı tüm mücadeleler Y S K'nın provokatif bir kararıyla sabote edilmek istendi. Ama ne mutlu ki Kürt halkının ve dostlarının direnişi, mücadelesi ve Türkiye Emek Hareketi'nin demokrasi güçlerinin dayanışması sonucu bu saldırı da, bu provokatif girişim de püskürtüldü. Değerli arkadaşlar, bu hükümet sizlerden, bizlerden oy alabilir mi? Tertip Komitesi adına vermekte bir sakınca görmeyen, temsilcilerinizi tutuklayan, tasfiye etmeye çalışan bu hükümet Batman halkından, sizlerden oy alabilir mi? Hayır! Evet arkadaşlar, biz alana gitmeyeceğiz. Ben sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Petrol İş, Genel İş, Türkiye Mimar Mühendisler Odası ve Türk Tabipler Odası'nın öncülüğünde hazırlanan bu kutlama maalesef alana taşınılamadı. Biliyorsunuz bölgemizde hala kan akıyor. Geçen haftada, daha önceki haftada bu halkın evlatları, bu halkın milletvekilleri saldırılara maruz kaldı. Hatta milletvekilimiz Sayın Ayla Akat Ata ayağındaki derin yaradan dolayı aramızda değil şu anda.